Fakat böyle ayaklıları. Bunu genelde sabah kuzinelerine veriyor. Elimizdeki.
Hangisi iyi onu ver aslında.
Bu soba ve kuzinesine. Bir şikayet olmadı. Bu sene bayilik aldık. Malas gayet güzel tutuldu. Müşteri memnuniyetimiz de var. Evet abi. Yani satışlarımız da gayet güzel. Yardımcı oluruz abi. Siz buyurun, bekleriz.
Kadar bu fiyatları?
Bunlar üç yüz elli lira.
Buyurun. Aleykümselam.
Evet. Ama diğerleri normal sadece odun.
Ya olmazsa sen beni niye
Onlar normal odunlu.
sen beni niye yoruyorsun boş boşuna? Ha? Bunlar ne kadar?
Onlar da iki yüz yirmi.
Burada var ya. Robot yapmış. Robot yazıyor.
Bu sene kuzine sobaya bakarak daha çok sattık. Sobalara bakarak kuzine satışlarımız arttı. Genelde mutfağa da yardımcı olmak amaçlı kuzineyi tavsiye ettik. Kuzine satışlarımız güzel gitti. Genelde köylere kaçış olduğunda soba satışlarımız ikiye katladı. Gayet güzel satış yaptık. beş yüz elliden başlıyor fiyatlarımız.
Hı hı.
bin liraya kadar kuzinelerimiz var. Her keseye göre uygun yardımcı olabiliyoruz müşterilerimizi mağdur etmemek için.
Ee, falan
Genelde kovalı daha çok tercih ediliyor. Kovalı kuzineyi daha çok tavsiye ediyoruz. Hem tasarruflu hem temiz. Yanması kolay. Hani uyutma sistemi var. Soba fiyatlarımızda kovalılar yine iki yüzden başlıyor.
ne kadar?
beş yüze kadar var. Normal odun sobalarımız, normal basit sobalar yüz lira, yüz elli lira. Onlar da dediğim gibi keseye göre var. Pandemi bizi çok etkilemedi. Ama diğer esnaflarımızı da düşünmek zorundayız. Onlar da çoluk çocuk besliyor.
Ve
Nasıl?
ne, ne marka bu?
Demir döküm.
Eski mi şey?
Yani eski dediğimiz.
Aldığınız emin misiniz?
Buradan aldık.
Sobayı.
Evet. Buradan aldık.
Yakışıyor olabilir.
Köylerde soba ihtiyacı olanlar sobalarını aldı. İşlerimiz iyi Allah'a şükür. Ee, işte güzine satışlarımız daha çok. Mesela bunlar gibi güzineler. İmalat yapıyoruz. Şunlar imalatlarımız.
Yani kendi imalatınızı yapıyorsunuz, satışını yapıyorsunuz.
Evet, imalat da yapıyoruz, satış da yapıyoruz. Tuğlalı olsun, kovalı olsun. Kaliteli ürün üretiyoruz. Kaliteli ürün satıyoruz. Ondan sonra vatandaş çoğu köy tabii dediğiniz gibi pandemide köye kaçtı. Köyde olduğu için birçoğu güzine aldı. Yani güzine satışlarımız iyi. Pandemiden önce yani e, özellikle güzine satışları çok iyi. Pandemiden önce e, bu kadar değildi. Genelde soba satıyorduk yani. Köşeli sobalardan. Şu anda güzine satışı revaçta yani.
Peki fiyat aralığı nedir?
Ya fiyat aralığımız mesela e, altı yüz liraya da güzinemiz var. bin liraya da güzinemiz var. Sonra yüz yetmiş beş liraya da mesela basit güzinelerimiz var. Ondan sonra daha lüksler var mesela. üç bin beş yüz lira gibi olan güzinelerimiz de var. Çeşitimiz mevcut elimizde.